Dedik annemle. Geliyorum buradan Edgar. Edgar neredeydi?
Whatever. Back on the grind.
Şimdi oradaki <clears throat> düşmanlardan ulti kasacağım ve yaklaşmak için oraya atlayacağım arkadaşlar.
If I wanted to.
Hop, hop, hop. Onda şöyle gördünüz mü?
So
Bu hareketi ben çok seviyorum arkadaşlar. Herkesten önce gidiyorum. Birisi gelemez buradan artık. Heh, hemen gelemez düşmanlar zaten. Oha. <laughs> Ama çok güzel öldürdü benim takım arkadaşım ya. <laughs> Şuraya atlamayayım yanlışlıkla. <laughs> Sprout atlayacağım zannetti ya. Herhalde şaşırdı ya. Değil mi arkadaşlar? Şaşırmış da olabilir. <clears throat> Manyak ya da oha demeyeceğim. Bunlar kötü sözler arkadaşlar. <clears throat> Benim takım arkadaşım geldi. Şimdi ben bunu alıyorum. Ve buraya atlıyorum derken of. Benden ulti kasayım kardeş. Tamam, beni de artık. Arkadaşlar yıldız oyuncu oldum. Ama göremedik. Benim kupam bu kadar arkadaşlar. Bayağı da bir kupam var. Görüyorsunuz. Şu anda oynayalım. Arkadaşlar ben şey yapıyorum. Şu anda yine aynı taktiği yapacağım. Bakın yine atladım buraya. Ama düşmanlar ve benim karakterlerim, arkadaşlarım gelemedi ama bir tane düşman geldi bile. O da bizimle aynı karakter almış Edgar. Edgar da bayağı sağlam karakter değil mi arkadaşlar? Yani bu kadar güzel bir karakteri kim almasın? Ben bile en az 15 rütbe yapmıştım.
CEO of Brawl Stars.
See you Brawl Stars. Wow, so awesome. Wow. Arkadaşlar buna da aldım. Wow, so awesome. Evet arkadaşlar. Şuradaki elması da alayım, tamamdır.
Tamam. Şimdi buraya geldiğimi hiç kimse tahmin edemez. Zaten şey burada olduğumu. Ben buradayım, buradayım. Ta nereye gitmiş ya? Allah, az kalsın ölüyorduk arkadaşlar ya. Of. 500'lük görev tamamladık. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani yorumlara dediğim gibi yazmayın. Ya anneannemin burada oyunu sakladığımı, bir yerde sakladığımı söylemeyin, yoksa size sırrım ha. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, pardon unutmuşum. Videoya like atıp kanala da abone olun. Üstüne bir de bildirimleri açın. Size inşallah en iyi efsanevi Spike çıkar arkadaşlar. Şu karakter yani, bekleyin göstereyim size. Şuradan. En efsanevi bu arkadaşlar. İnşallah size bu en efsanevi çıkar. Amin. Neyse, görüşürüz. Videonun sonundayız ve bay bay.